Van merkezden herkese merhaba arkadaşlar. 2011 Extrem Fluence aracımıza direksiyon, orijinal direksiyon değişimi yaparak hız sabitleyici montajı yaptık. Evet, orijinal direksiyonumuz. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi tuşumuz burada. Şimdi çalıştıracağız. Evet, şu an 30'u geçtik arkadaşlar. Hızlandırıyorum. Evet, şu an gördüğünüz gibi. Bir saniye. Debriyaja bastım. Evet. Şu an en son kaldığı hıza tekrardan geri devam ediyor. Artırıyorum. Frene basıyorum. Devreden çıkıyor. R'ye basıyorum. En son kaldığı hıza devam ediyor. Evet, sistemimiz şu an kusursuz çalışıyor. Ekranımızda arıza ışığımız yok. Herhangi bir sıkıntı yok. Şu an aracımızı, bu araçlar dijital ekran olmadığı için arkadaşlar gösterge desteklemiyor. Ama sistem çalışıyor. Evet. Şu an 5'e attım arkadaşlar. Aracımız 70'te gidiyor. Evet, hızlanıyorum. Ayağım gazda değil. Frene basıyorum, nereden çıkıyor. Evet. Işığımız gördüğünüz gibi yanıyor. Elini çek abi, gerek yok. Evet, şu an yanıyor gördüğünüz gibi. Evet, arkadaşımızın duygu ve düşüncelerini alıyoruz.
Abi eline sağlık, gerçekten çok güzel oldu.
Evet, orijinal deri direksiyon.
Ben böyle beklemiyordum, açık ve net söyleyeyim. Sağ olsun Mehmet abi. Ta 300 kilometre yoldan geldi sırf benim için.
Evet abi, aynen bayrama gidiyor diye ağzımızdan bir kere çıktı. Geldik arkadaşlar.
Allah razı olsun. Bayramda yol uzun, Mersin'e gidiyorum.
Allah yolunu açık etsin.
Allah razı olsun abi.
Şimdi Bazı arkadaşlar burada güven çok önemli. Özellikle bunu belirtmek istiyorum.
Aynen öyle.
Şimdi biz uzaktan geliyoruz.
Gerçekten.
Arkadaşımız bize ücretinin yarısını peşin gönderdi.
Aynen öyle.
Doğrudur, doğru mu?
Doğrudur abi.
Yani bu konuda
Mehmet abiden yana hiçbir şüphem yok. Ücretin tamamını da hatta göndermek istedim, yok dedi.
Ha, yok, yarısı abi, yarısı. Yarısı ya da bir miktarı. Biz illa yarısı olacak diye bir şey yok. Çünkü biz uzaktan geliyoruz. Çünkü bu tür sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Ama şurada bir gerçek malum. Sosyal medyada birçok insanları bu yönde de kandırıyorlar. Ama dediğim gibi bizim sayfamız, YouTube sayfamız, Facebook sayfamıza gelip bizi kontrol edebilir. Abi hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun abi.
Güle güle kullan abi.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Eyvallah abi, sağ ol.